Bu gece şenliğimiz katmerli. Dostlar. Rock benim evrimim, Nirvana benim devrimin fikrini şiar edinmiş. Çok şahane bir yıldız Yılmaz Morgül.
Gecenin koynunda sarıldım efkarıma, unutamam anılarım çok.
E, pantolonun, o rugan ayakkabınla jilet gibisin ve ben bu kuşu kaldırıyorum.
Teşekkür ederim.
Kuş uçtu.
Kuş uçtu baby.
Gerçek bir sanatkar, bir emekçi o. Ee, Sayın Nur Yerlitaş hanımefendi bunu beş yıl önce bana hazırlamıştı.
Aa,
Burada imzası da var.
aa doğru.
Nur Yerlitaş'ın. Ben bu programı izlemiyorum diyen sanat dünyasından, moda dünyasından kim varsa yalan! Nur Yerlitaş ekrandaki gibi mi? Bak böyle söyleyebiliyor. Yılmaz ben çok sıkıldım. Çok uykum geldi, hadi git.
Tek taç, iki veda ve büyük final öncesi son veda.
Zeynep Hanım'a.
Wow, wow, wow.
Sanat eseri var orada.
Sanat eseri.
Ne emelim ne arzum, kalmadı hiç umudum. Erisem yudum yudum, yine seni seveceğim. Seni çok seviyorum Türkan. Sen de beni seviyor musun?
Bir daha söyle. Hepsine.
Farklı bir müzik, o müziğe tezat bir kıyafet. Kocaman bir tane kavuk gibi bir şey kafanda.
Allah öldürür, dünyadan Sen beni öldürdün, hayatta bıraktın.
Hem burada bir dansın yok, bir şeyin yok. Manken olarak yürüdün. Ama e, ben beğenmedim şahsen, hiç olmamış. Bir sürprizim var benim. Al püsküvlerini. <laughs> Al, hatta şöyle yapayım bak. Bak, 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 bak. Böyle bak, bak.
Ben hep bisküvi özlemiyle yaşadım.
Aa.
Gerçekten çocukluğumda bisküviyi bilmiyorum. Hiç bisküvi yemedim.
Ah canımın içi.
Hep böyle bisküvilere özlem duydum, biliyor musun?
Ben daha ne çile, dertlere yolcuyum.
Benim gözü kara deliyim, yakarım Roma'yı da yakarım. Ben bulurum, seni yine bulurum, olurum yine senin olurum.
Sıfır senkron, sıfır performans. Hadi bunları geçtim. Ama elbisen de kötü. Ayakkabın berbat.
Sen benim karakterimle ilgili konuşacak hiç değilsin.
O gitmeden ben gitmeyeyim diye de dua etmiştim, dilemiştim.
Tatsız şeyler yaşandı. Sürekli beni yalancı duruma çıkarmaya çaba gösterdi.
En azından karşılıklı gelsinler istedim.
Ama burada bir kulis kokusu alıyorum.
Ben de ya, özür diliyorum. Çok seviyorum ama...
Kendisini karşı karşıya bıraktığım için özür dilerim.
Çok enteresan bir durum.
Kalple değil, mantıkla çalıştım.
Kalbim duracak.
Benim de.
Benim.
Ay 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 ay.
Efendim madem öyle merak edilen soruların cevaplarını bulalım şimdilik. Bu gece eleme heyecanından önce yıldızları bir görelim bakalım bugün ne olmuş.
<laughs> Çekip gidesim var artık.
Az yıldızımız var. Oturabilirsiniz. Tebrik ediyorum sizi. Günün en kötüsü acaba? Günün en kötüsü.
En kötüsü. Ee, bir saniye, bir saniye.
Tabii, buyurun.
Gece eleme ile ilgili görüşlerinizi alayım ben bu arada. Son sözler söyleniyor olabilir burada.
Belki de. <laughs>
Belki de. Bir, birer bir söz alalım bakalım vedadan önce. Evet Çiğdem. Burada son oturuş olabilir.
Klasik hak eden kazansın. <laughs> Klasik.
Tabii. Lütfen bana klişelerle gel. Olur mu?
Aa, ya çok heyecanlıyız hepimiz şu anda. Herkes kendinin birinci olmasını istiyor tabii ki de. Ee, bu akşam çok kıyasıya bir rekabetimiz var.
Ya bu aşama, bu aşama.
Dengeler değişebilir diye düşünüyorum ben.
Hmm.
Yani herkesin tahmin ettiği aslında gidebilir. Kimsenin tahmin etmediği kalabilir. Yani e, değişebilir her şey. Her an her şey olabilir. Çünkü burada neler olmadı.
Peki. Ebige.
Hiçbir fikrim yok. Kimin eleneceğine dair. <laughs> Ben elenir miyim acaba, kalır mıyım?
Sen başka bir gezegenden gelmiş gibi burada böyle.
Evet, sessiz.
Kimse seninle uğraşmıyor, ismini söylemiyor. Vallahi bir böyle bir yağ gibi aktın geldin buraya kadar.
Sataşmıyorum ben. Tahrik edici konuşmuyorum.
Sataşmakla alakası yok ki bunun. Hani tarzın var. Diğer taraftan sataşmak değil, karışma, karıştığın anlar da var.
Ya karışmak istemiyorum zaten çok fazla. Ya, tarz konusunda tar- tabii ki de tartışırım da.
Var canım, öyle sus.
Öyle kişisel problemler falan filan. O yüzden pek girmiyorum.
Hı.
Çok da göz önünde değilim, o yüzden sıvışıyorum yağ gibi.
Evet, işte böyle yandan yandan.
<laughs>
Zeynep.
Ya şimdi yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. Her kim elenirse elensin. Bugün, aynen bugün onun için çok zor olacak.
En acıklı veda zaten bu.
İki kişi için yani. Bu ben de olabilirim. Hepimiz olabiliriz. Çünkü buraya kadar geldik. Hepimiz bir şeyler e, çektik. Hepimiz emek sarf ettik. Ya burada benim en bulma, tarz bulmadığım Nihal, o bile emek verdi. Sonuçta emekleri göz ardı edemeyiz. Yani zor hepimiz için. Ki benim şansıma da sahne senin. <laughs> Dans yok.
Tabii.
Benim için bir risk. Ama bilmiyorum, bakalım.
Nazlı.
Ee, ben çok heyecanlıyım.
Hayalinle geleceksin ve gerçekleştireceksin.
Yani evet. Hı hı.
Onu biliyoruz.
Ee, bilmiyorum hani bir tane yıldızım var benim. Hani bu hafta ilk defa. Dediğim gibi çok hazırlıksız yakalandım şey finale. O yüzden hani korkum var. Çok heyecanlıyım. Hani gidebilirim, kalabilirim. Kalmak isterim finale. Birinci olur muyum bilmiyorum. Hani e, birinci de olmak isterim ama hani ya halkın beni sevdiğine inanıyorum. Özellikle Müzeyyen Senar'dan sonra çok güzel tepkiler alıyorum. Yolda yürüyemeyecek hale geldim bu hafta. O yüzden hani yani finale kalmak isterim. Bunu yaşamak isterim ama kısmet dedi. Yani şurada da kısmet demiştim. Bu hafta böyle oldu. Hani bu haftam değerlendirilirse bilmiyorum. Kısmet yani göreceğiz hep beraber.
Ağlayacağım mı ne?
Çok duygulanıyorum.
Allah Allah.
<laughs> Hı hı. Güzel günler yaşadığım için arkamda güzel şeyler bıraktım.
Emel? Tabii.
O yüzden.
Hayatınızda unutamayacağınız anılar var. Yani bir taraftan da. Çiğdem'in gözleri doldu üstelik yani.
Yani. Ben Nazlı Müzeyyen Senar olduğunda onu ağlarken gördüm. Yani çok içten ağladı.
Ee, o günden sonra bir başka bakıyorum zaten. Yani duygularını gördüm ya ben gerçek olduğu için. Şimdi de gözyaşı döküyor. Şimdi ben de ağlarım gerçekten. Yani bu başka bir şey oldu şimdi.
Bak empati yapabiliyor.
Arada.
Çok uğraşıyorsun ama. Emel.
Ben de hani e, evrene ne gönderirsek onun dönüşünün de bize aynı olacağını düşünürüm her zaman.
Hı.
Hani o yüzden iyi enerji gönderiyorum. İnşallah bana iyi dönüşü olur. İnşallah çok istiyorum. Çünkü finalde olmak gerçekten çok istiyorum. Olmasam da hani Öykü Hanım e, şöyle bir şey vardır. Hani tamam çok istiyorum ama olmadı diyelim. E, ki insanlar der ki ay mahvoldum, hayatım alt üst oldu. Hani öyle düşünebilir bazı insanlar. Ama belki de hayat, <laughs> hayatımızın altı üstünden daha iyidir.
Ha, değil mi?
Daha mutlu olabiliriz. Ee,
Şems, Şems'in sözüydü galiba.
evet. E, yani iyisi elensem de yarın, e, iyisiyle kötüsüyle benim başarım olacak o. Bu zamana kadar, buraya kadar geldim.
Hı hı.
Benim artık bir e, kod adım var, Zennube. İnsanlar beni çok seviyor. Yani beni sevenlerim çok, ben de onları çok seviyorum.
Gönüllerin birincisiyim kendime göre diyorsun.
Evet, o bana yeter. Gerçekten de yeter, gerçekten. Bilin bunu.
Hı.
Evet. <laughs> Bir de
Ama bu son yarışma artık yok değil mi? Yarışma kariyerini bitiriyorsun.
yok yok.
Ne olur Emel, ne
Ne bugün konusu oldu.
Zirvede bırak
olur.
Dediler ki, katıl dediler bir iki yarışma.
bence. Yok yok zirvede bırak.
Hayır dedim, ben burada son bu yarışmam. Artık katılmam burada çünkü her şeyi bardağın dolu tarafından baktığım zaman da e, yani çok çok fazla çok güzel şeyler kattı bu yarışma bana. Her hayalimi de yaptım zaten. Çok güzel günlerim oldu. Çok seviyorum herkesi. Ama üzülüyorum.
Ay kıyamam, başladık yine ağlamaya. Duygusal Zennube.
Yani üzülüyorum da tabii. Çünkü işte
E anlat, neye üzülüyorsun?
ya kavga da ettik, hani tartıştık ama hepimiz birbirimizi çok seviyoruz aslında.
Bir ekmeği bölüştük diyorsun yani, değil mi? Aynı sofrada da oturdunuz.
Çiğdem, Çiğdem'in sözü aklıma geldi.
Gerçekten. İşte böyle oluyor. Didişiyorsunuz ama sonuna gelince daha dur yani.
Ben çok mutluyum buraya kadar gelebildiğim için zaten. Kimse bana fedakarlık yapmadı, çalışmadı falan demesin. Onlarla aynı saatte geldim, o kadar uyudum. Onlar alışverişteyken ben oturmadım, ben de alışverişteydim. Ne kadar başarılı oldum bilmiyorum ama elimden geldiğince kendimi ifade etmeye çalıştım ve bir renk, bu yarışma benim hayatımda büyük bir renk. Ben de buraya renk katmaya çalıştım. Bilmiyorum, bazılarına göre siyah bir renk, bazılarına göre pembe, kırmızı. Ama ben çok mutluyum yani. Ben burayı gerçekten seviyordum. Erken bitmesine, bittiği için de biraz üzgünüm aslında ama Öyle ya, ben seviyorum. Aslında Çiğdem'i bile seviyorum yani. <laughs> Yokluğunu hissedeceğim herkesin buradaki tek tek.
Ağlama.
Ee, gidersem de finale çıkmak tabii ki çok istiyorum ama gidersem de çok üzülmeyeceğim. Nur Hanım'ı yakından gördüm. Ee, İvana Hanım'la Kemal Bey'le konuşma fırsatım oldu. Sizi tanıma fırsatım oldu. Çok güzel yani. Benim için güzel geçti. Çok hırpalanmadım aslında bu yarışmada. Tat, ağladım, güldüm falan ama bir daha olsa bir daha katılırım yani.
Güzel. Doyamamış Nihal. Gözü kara. Gülay.
Hepimiz çok emek verdik. Hepsi çok çalıştı. O yüzden e, hak eden kazansın ama bazı insanlar diyor ya en çok takipçi benim var falan. Sizin dediğiniz gibi hiç beklemediğimiz biri bile birinci olabilir. Her an her şey olabilir. Hayat sürprizlerle dolu zaten.
Halk oylaması çünkü bir de beş kişi birden giriyorsunuz. Ee, muamma. Hani favori söylenemiyor. Bir de böyle bir durum var. Tamamen sizin bugüne kadar fanlarınızla olan ilişkinizle doğru orantılı bir şey olacak. Ne kadar güveniyorsunuz kendinize onu bilmiyorum. Bunu biz tahmin edemeyiz. Yani fikir dahi yürütemiyoruz şu anda. Ee, vicdanınızda, içinizde onu hissedersiniz zaten. Ben şu kadar seviliyorum. Alabilirim. O umut da onunla beraber gelir herhalde. Ee, Nihal'cim ya bir daha girmek istiyorsun ama biz seni bir daha <laughs> çekebilir miyiz onu bilmiyorum. Seni seviyoruz.
Dinlenin.
Gerçekten çok seviyoruz ama çok yorulduk. Ben kendi adıma bunu itiraf ediyorum.
Yo, ben de yoruldum ama hani <laughs> özür dilerim Öykü Hanım.
Yoruldum yani. <laughs> Şaka yapıyorum. <laughs> Evet, bir renk olduğun kesin. Ee, kimine siyah, kimine pembe. Bize gökkuşağı gibi burada sürekli renkten renge geçtik seninle. E, hepinize bol şans diliyorum tabii ki. Şimdi hazırsanız günün en kötüsünün kim olduğunu öğrenmek üzere jüriye dönüyorum.